Dostlar, size kırk yıldır bir damla bile eksilmeyen bir çorba kazanından bahsetsem, bana inanır mıydınız? Adıyaman'ın Menzelköy'ünde yaşanan bu mucizeyi kendi gözlerimle görmeden ben de inanmazdım. Ama şimdi sizlere anlatacağım hikaye hayatımı tamamen değiştirdi ve belki de sizinkini de değiştirecek. Ben Kemal Özkan, on beş yıllık gazeteciyim. Skandal haberlerin, siyasi çekişmelerin arasında büyümüş, her şeye şüpheyle bakan, hiçbir iddiayı sorgulamadan kabul etmeyen biriyim. Ta ki o telefonun çalıp hayatımı alt üst ettiği güne kadar. O sabah editörüm Hasan Bey beni çağırdı. Kemal, sana garip bir haber geldi. Adıyaman'da bir köyde kırk yıldır bitmek bilmeyen bir çorba kazanı varmış. Menzil cemaatinden bir heyet bu hafta sonu oraya gidecekmiş ziyaret için. Sen de git, bu saçmalığı ortaya çıkar. Günümüzde hala böyle hurafelerle insanları kandırmaya çalışıyorlar. İlk başta gülmüştüm. Hasan Bey, ciddi misin? iki bin yirmi dört yılındayız. İnsanlar hala böyle şeylere inanıyor mu? İnanıyor işte. O yüzden git, gerçeği ortaya çıkar. Belki güzel bir araştırma haberi çıkar. Cuma akşamı çantamı topladım. İçimde büyük bir özgüven vardı. Bu tür sahtecilik olaylarını defalarca açığa çıkarmıştım. Muhtemelen köyde birkaç dolandırıcı, turistleri ve inançlı insanları kandırmak için böyle bir oyun düzenliyorlardı. Birkaç gün kalıp sistemi çözer, güzel bir haber yazardım. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktım. Ankara'dan Adıyaman'a olan yol uzundu ama zihnimde planlar kuruyordum. Köyde gizlice video çeker, çorba nasıl dolduruluyorsa onu yakalar, böylece büyük bir sahtecilik skandalını ortaya çıkarırdım. Öğleden sonra Menzelköy'e vardığımda ilk şaşırdığım şey köyün ne kadar kalabalık olduğuydu. Normalde farm köylerde öğle vakti sessizlik olur. Herkes evinde dinlenir. Ama burada sanki bayram vardı. Arabalar, otobüsler, hatta farklı illerden gelmiş plakalı araçlar köy meydanında park halindeydi. Köy kahvesine girdiğim anda dikkatler üzerime çevrildi. Şehirli kıyafetlerim, fotoğraf makinam ve noterim sayesinde hemen gazeteci olduğumu anladılar. "Hoş geldin evladım," dedi yaşlı kahveci Osman amca. "Sen de çorba için mi geldin?" "Evet, duyduk da merak ettik," dedim. "Gerçekten kırk yıldır mı bitmiyor?" Kahvedeki diğer adamlar birbirlerine baktı. Aralarından biri, "Sen inanmıyorsun gibi konuşuyorsun evladım," dedi. "Yok, öyle bir şey değil, sadece merak ediyorum işte."
Merak ediyorsan git bak. Hafız Ahmet dedenin evinde. Şu anda da cemaat heyeti orada. Sen de katıl onlara. Kalktım kahveden ve sorduğum yöne doğru yürümeye başladım. Dar sokaklar boyunca ilerlerken her evden çorba kokusu geliyordu. Garip olan şu ki hepsi aynı kokuydu. Aynı baharatlar, aynı lezzet. Sanki tüm köy aynı çorbayı içiyordu. Hafız Ahmet dedenin evi köyün en eski yapılarından biriydi. Avlusunda en az elli kişi oturmuş, çorba içiyordu. Kapıda karşılayan genç adam kendini tanıttı. Ben Mahmut, Hafız dedenin torunu. Buyurun içeri. İçeri girdiğimde gördüğüm manzara beni şaşırttı. Ev o kadar büyük değildi ama içeride yaklaşık yüz kişi rahatça oturmuş, çorba içiyordu. En ilginç olan ise köşede duran büyük bakır kazan. En az yüz litrelik bir kazan ama içi dolu değil, sadece yarısına kadar çorba vardı. Hafız Ahmet dedeyi hemen fark ettim. seksenli yaşlarında, beyaz sakallı, gözlerinde tuhaf bir ışıltı olan bir adamdı. Yanında oturan menzil cemaatinden gelen heyetin başındaki zatı da tanıdım, İbrahim Efendi'ydi. Cemaat çevrelerinde oldukça tanınan bir isimdi. "Hoş geldin evladım," dedi Hafız dede. "Sen gazeteci misin?" "Evet dede. Nasıl anladın?" "Gözlerinden belli. Şüphe dolu gözlerin var. Gel otur, çorba iç, sonra istediğin soruyu sor." Bir kase çorba uzatıldı bana. İlk yudumda şaşırdım. Hayatımda içtiğim en lezzetli mercimek çorbasıydı. İçinde baharatlara ek olarak tarif edilmesi imkansız bir tat vardı. Sanki sadece mide değil, ruh da doyuruyordu. "Nasıl buldun?" diye sordu İbrahim Efendi. "Gerçekten çok lezzetli. Tarifi nedir?" Hafız dede güldü. "Tarifi mi? Evladım, bu çorbada benim eklediğim hiçbir şey yok. kırk yıl önce nasıl başladıysa aynı şekilde devam ediyor." "Peki kırk yıl önce ne olmuştu?" Dede uzaklara bakar gibi oldu. O kış çok sert geçiyordu. Köyde açlık vardı. Ben o zamanlar yeni evliymiş, fakir bir ailenin çocuğuydum. Evimizde sadece bir avuç mercimek kalmıştı. Karım hamile. Ben de ne yapacağımı bilmiyordum. Derken o gece kapımız çalındı. Dışarıda donmak üzere olan bir aile vardı. Baba, anne ve üç küçük çocuk. Yolda kalmışlar, sığınacak yer arıyorlardı. Karım bana dedi ki, bu mercimeği onlara çorba yapalım. Ben karşı çıktım, bizim de iki günlük yemeğimiz var ancak, dedim. Ne yaptınız? Karım ısrar etti. Allah rızası için dedi. Açız ama onlar bizden daha aç. O avuç mercimekle çorba yaptık. Bu kazanda. Misafirler doyuncaya kadar içti. Biz de içtik. Sabah olduğunda baktık ki kazan hala dolu.
Bu hikayeyi dinlerken çevremdeki herkes andı, sanki bininci kez dinliyormuş gibi kafalarını sallıyorlardı. Tabii ben hala şüpheliydim. Peki dede, o günden beri hiç bitmedi mi? Hiç evladım, her gün yüzlerce insan içiyor ama hiç bitmiyor. Hatta o kadar ki köydeki herkes sabah akşam bu çorbadan içiyor. İbrahim Efendi devreye girdi. Kemal Bey, biz de bu olayı duymuştuk. Cemaat olarak gelip görmek istedik. Gerçekten de mucize. Ben kendi gözlerimle gördüm. Peki, hiç analiz ettirdiniz mi? Bilimsel araştırma yaptırdınız mı? Hafız dede güldü. Evladım, kaç tane profesör geldi buraya? Ankara'dan, İstanbul'dan. Çorbayı laboratuvarda incelediler. Sonuçta normal mercimek çorbası çıktı. Ama nasıl bitmiyor, onu açıklayamadılar. O akşam köy okulunda kalmaya karar verdim. Gece yarısı o kazanın başına gidip ne olduğunu görmek istiyordum. Belki gece gizlice çorba dolduruyorlardı. Akşam yemeğinden sonra köy meydanında cemaat heyetiyle sohbet ettik. İbrahim Efendi'nin anlattıkları ilginçti. Kemal Bey, biz menzil olarak bu tür olaylara çok mesafeli yaklaşırız. Ama buradaki durum farklı. Sadece çorba olayı değil, köyün genel manevi atmosferi çok güçlü. İnsanlar burada huzur buluyor. Neden? Bilmiyorum. Belki de bu mucize sayesinde köyde farklı bir enerji var. İnsanlar paylaşmayı, yardımlaşmayı öğrenmişler. Gece yarısına yakın herkes evine dağıldı. Ben bahane uydurup okulda kaldım. Saat sıfır ikide sessizce Hafız dedenin evine doğru yürüdüm. Ev sessizdi ama avludaki kazandan tuhaf sesler geliyordu. Duvarın arkasına saklanıp baktığımda gördüğüm şey aklıma sığmadı. Kazan kendi kendine kaynıyordu. Altında ateş yoktu, elektrik yoktu, hiçbir ısı kaynağı yoktu ama çorba fokur fokur kaynıyordu. Daha da şaşırtıcı olan kazanın içindekilerdi. Mercimekler sanki canlıymış gibi hareket ediyordu. Çoğalıyor, büyüyor, yeni mercimekler oluşuyordu. Gözlerimi ovuşturdum, rüya mı görüyorum diye kontrol ettim ama hayır, gerçekti. O anda arkamdan bir ses geldi. Şaşırdın mı evladım? Döndüğümde Hafız dedeyi gördüm. Elinde bir bardak çay. Dede, bu nasıl mümkün? Ben de bilmiyorum evladım. kırk yıldır her gece aynı. Gece yarısı kazan kendiliğinden kaynar, sabaha kadar bu böyle devam eder. Ama bu fizik kanunlarına aykırı. Sen fizik kanunlarına mı inanıyorsun yoksa Allah'ın kudretine mi?
O gece sabaha kadar Hafız dedeyle konuştuk. Bana anlattığı hikayeler inanılmazdı. Çorbayı içen hastaların iyileşmesi, kavgalı ailelerin barışması, köye gelen herkesin huzur bulması. Evladım dedi, bu çorba sadece karın doyurmuyor, kalbi de doyuruyor. İçen herkes buradan farklı ayrılıyor. Sabah olduğunda cemaat heyeti hazırlanıyordu. İbrahim Efendi yanıma geldi. Kemal Bey, ne düşünüyorsun? Açıkçası kafam çok karışık. Gördüklerim mantığıma sığmıyor ama gözlerimle gördüm. Bazen akıl yetmez evladım, iman gerekir. Siz nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Çünkü ben de senin gibi şüpheciydim. yirmi yıl önce ilk geldiğimde. Ama şimdi her yıl geliyorum. Bu yer insana farklı şeyler öğretiyor. O gün öğleden sonra köyden ayrılacaktım ama bir şey beni tutuyordu. Sanki daha görmemdik gereken şeyler vardı. Akşama kadar köyde dolaştım, insanlarla konuştum. Köyün çobanı Murat amca anlattı. Bu çorba sayesinde köyümüzde kavga kalmadı. Herkes kardeş gibi. Çünkü hepimiz aynı kazandan içiyoruz. Öğretmen Fatma Hanım, çocuklar çok değişti. Eskiden okula gelmek istemezlerdi. Şimdi sabırsızla bekliyorlar. Çorbayı içtikten sonra daha dikkatli, daha öğrenmeye açık oluyorlar. Doktor Mehmet Bey, ben burada üç yıldır çalışıyorum. Köyde hastalık oranı Türkiye ortalamasının çok altında. İnsanlar daha sağlıklı, daha mutlu. Akşam namazında camiye gittim. İmam Hasan Efendi'nin vaazını dinledim. Rabbim bize bu nimeti lütfetti ki paylaşmayı öğrenelim. Bu çorba bitmiyor çünkü paylaştıkça çoğalıyor. Tıpkı iyilik gibi, sevgi gibi. O gece yine okula kaldım ama bu sefer farklı bir amaçla. Artık sahtecilik bulmaya çalışmıyordum. Gerçeği anlamaya çalışıyordum. Gece yarısı yine kazanın başına gittim. Hafız dede zaten oradaydı. Geldin yine evladım? Evet dede. Bu gece de aynı şey olacak mı? Her gece oluyor evladım. kırk yıldır aksama olmadı. O gece kazan yine kaynadı. Ama bu sefer daha dikkatli izledim. Mercimeklerin hareket ettiğini görüyordum ama artık korkmuyordum. Garip bir huzur vardı içimde. Dede, ben bu olayı gazetede yazacağım. Ne düşünüyorsunuz? Evladım, sen neye inanıyorsan onu yaz. Ama şunu bil ki bazı gerçekler yaşanmadan anlaşılmaz. Denizi söylenemek istiyorsunuz. Sen şimdi burayda iki gece geçirdin. İçinde bir değişim var mı? Düşündüm. Gerçekten de vardı. Geldiğimde her şeye şüpheyle bakan, her şeyi sorgulamayan biriydim. Şimdi ise, evet dede, var ama nedenini bilmiyorum.
Bu çorba evladım, sadece mide doyurmuyor, ruhu da doyuruyor. İçen herkes değişiyor. Sen de değiştin. Sabah olduğunda köyden ayrılmaya karar verdim. Ama son bir kez çorba içmek istedim. Kasenizi aldığımda Hafız dedenin gözlerindeki ışıltıyı fark ettim. Bu sefer farklı geldi, dedim. Nesi farklı? Tadı. İlk içtiğimden çok daha lezzetli. Çünkü şimdi kalbin açık evladım. İlk geldiğinde kapalıydı. Köyden ayrılırken köylülerin hepsi yolcu etti beni. İbrahim Efendi de arkamdan seslendi. Kemal Bey, unutma. Bazı mucizeler gözle değil, kalple görülür. Ankara'ya döndüğümde editörüm Hasan Bey hemen karşıladı. Nasıl gitti? Sahteciliği ortaya çıkardın mı? Hasan Bey, sanırım bu iş biraz karmaşık. Ne demek karmaşık? Ya sahte ya gerçek. Gördüklerimi anlatmaya çalışabilirim ama inanacağınızı sanmıyorum. Ona o geceleri, kazanı, her şeyi anlattım. Beklediğim gibi güldü. Kemal, sen o köyde büyü mü yedin? Bu saçmalığa nasıl inanabilirsin? Ben de inanmıyordum Hasan Bey. Ama şimdi, şimdi ne? Şimdi bazı şeylerin açıklamasının olmayabileceğini düşünüyorum. Haberi yazdığımda objektif kalmaya çalıştım. Ne tamamen inandığımı ne de tamamen reddettiğimi söyledim. Sadece gördüklerimi, yaşadıklarımı anlattım. Haber yayınlandıktan sonra çok tepki geldi. Bazıları beni sahtecilikle suçluyordu. Gazeteci olmaktan çıkmış, hurafe yayıcısı olmuş diyorlardı. Bazıları da destekliyordu. Sonunda cesur bir gazeteci çıktı. Gerçekleri olduğu gibi yazıyor. Ama asıl önemli olan başka bir şeydi. Haberi okuyan yüzlerce insan Menzelköy'e gitmeye başladı. Köy adeta bir ziyaret merkezine dönüştü. Hafız dede beni arayıp teşekkür etti. Evladım, senin sayende çok insan buraya geldi. Hepsi huzur bulup gidiyor. Dede, ben sadece gerçeği yazdım. İşte o yüzden teşekkür ediyorum. Gerçeği yazman kolay olmadı. Aradan üç ay geçmişti. Bir gün editörüm yanıma geldi. Kemal, o köy haberi büyük ilgi gördü. T R T belgesel çekmek istiyor. Sen de git, onlara eşlik et. Hasan Bey, ben artık o konuda yazmıyorum. Neden? Çünkü artık şüpheci gazetecilikten çok insani hikayelerine odaklanmak istiyorum. Gerçekten de değişmiştim. Menzelköy'de geçirdiğim üç gün hayatımı alt üst etmişti. Artık her şeyi sadece akılla değil, kalple de değerlendiriyordum.
Bir yıl sonra tekrar Menzelköy'e gittim. Bu sefer tatil için, kalbimi huzur bulmak için. Köy değişmişti. Daha kalabalık, daha renkli. Ama esas olan değişmemişti. Çorba hala kaynıyor, hala bitmiyor, hala insanların kalbini doyuruyordu. Hafız dede beni görünce çok sevindi. Oğlum geldi. Nasılsın evladım? İyiyim dede. Siz nasılsınız? Hamdolsun. Bu yaşta ne olabilirim ki? Çorba hala bitiyor mu? Bitiyorsa kırk yıl önce biterdi evladım. Bu iş öyle bitecek iş değil. Neden dede? Sırrı nedir bu işin? Evladım, sırrı şu. Allah kulunun verdiklerini geri alıp katarak verir. kırk yıl önce biz o son avuç mercimeği paylaştık. Allah da bize kırk yıldır veriyor. Peki ya kırk yıl sonra? O zaman ne olacak? Hafız dede güldü. Evladım, Allah'ın lütfunun sonu mu var? O kadar insan gelip gidiyor, hepsi buradan değişerek ayrılıyor. Bu da bir ibadet. O akşam köy meydanında oturup çorba içerken düşündüm. Belki de bu hikayenin gerçek mucizesi çorbanın bitmemesi değildi. Belki de insanların burada bulduğu huzur, öğrendiği paylaşma duygusu, değişen kalpleri mucizenin kendisiydi. İbrahim Efendi o akşam yine köydeydi. Yanıma oturdu. Kemal Bey, bir yıl sonra nasıl görüyorsun bu olayı? İbrahim Efendi, artık çorbanın nasıl bitmiyor olduğunun önemli olmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü asıl mucize bu çorba sayesinde binlerce insanın hayatında olup bitenler. Kavgalı aileler barışıyor, hastalıklar iyileşiyor, kalbinir huzur buluyor. İşte sen de anladın sonunda. Neyi anladım? Mucizeun sırrını. Mucize paylaşmada. Verdiğin geri gelir. Bu çorba bitmiyor çünkü Hafız dede ve köylüler herkesle paylaşıyor. O gece son kez kazanın başında bekledim. Kazan yine kaynadı. Ama artık şaşırmıyordum. Bu olayı aklımla açıklamaya çalışmıyordum. Kalbimle hissediyordum. Sabah köyden ayrılırken Hafız dede yolcu etti. Evladım, sen buraya gazeteci olarak geldin ama başka biri olarak gidiyorsun. Kim olarak dede? İnsan olarak. Kalbi açık insan. Menzelköy'den ayrıldım ama o köy benden hiç ayrılmadı. Her zor anımda o çorbanın tadını hatırlıyorum. Her paylaşım yaptığımda o kazanı düşünüyorum. Belki siz de bu hikayeyi dinledikten sonra farklı düşünmeye başlayacaksınız. Belki de hayatta bazı şeylerin açıklamasının olmadığını, bazı gerçeklerin akılla değil, kalple anlaşıldığını kabul edeceksiniz.
Menzelköy'ün çorbası belki de gerçekten hiç bitmeyecek. Çünkü asıl malzemesi mercimek değil, sevgi, paylaşım ve imanın karışımı. Ve bu malzemeler hiç bitmiyor. Eğer bir gün yolunuz o tarafa düşerse Menzelköy'e uğrayın. O çorbadan için ve gönül gözünüzle bakın. Belki siz de anlarsınız bu işin gerçek sırrını. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu hikayeyi anlattıktan sonra ben de değiştim. Çünkü gerçek hikayeler anlatıldıkça çoğalır. Tıpkı o çorba gibi. Ve belki de bu hikayeyi dinleyen siz de biraz değişmişsinizdir. Çünkü bazı mucizeler sadece yaşanmaz, anlatılır da. Allah razı olsun. Sağlıcakla.